Konumsal pozisyonlara bakacağız. İlk diyagram, isterseniz biraz düşünebilirsiniz. Ben buraya da bir sayaç koyayım. Tabii bu arada yine konuşabilirim. İpucu olarak belki önce siyah ne yapmak istiyor ona bakabilirsiniz. Beyazda hani konumsal olarak nelere dikkat ediyoruz? Belki burada ipucu piyon yapısı olabilir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Biraz inceleyin. Konumda duble piyon, geri kalmış piyon, biliyorsunuz piyon yapıları çok önemli. Evet, isterseniz cevaba hep birlikte bakalım. İlk hamlemiz arkadaşlar, vezirle veziri alıyoruz. Kale ile vezir aldıktan sonra fil F6, G F6'dan sonra gördüğünüz gibi burada siyahın duble eri var. İzole duble er, yani sağında solunda piyon olmadığı için zayıflığı biraz daha fazladır. H7 eri de zayıf bir erdir. Sıra yine beyaz. Burada da biraz düşünün bakalım. Beyazlar olarak oyuna nasıl devam edebilirsiniz? Böyle bir 30 saniye falan bakın. Evet, kesinlikle rok atmayın arkadaşlar böyle durumlarda. Çünkü zaten oyun sonuna girildi, az taş kaldı ve şahın merkeze yakın olması lazım. Eğer rok attığınız zaman şahınız merkezden uzaklaşacaktır. İstenen bir şey değil. Peki nereye gelelim şahımızı? En uygun kare E2 karesi olarak gözükmekte. Çünkü rakibin fili de siyah da olduğu için beyaz karede gayet güvende olacaktır. Merkeze yakın olacaktır. Hemen yapmak zorunda mıyız? Değiliz belki. Çünkü hala at C3, at D2 gibi hamleler var. Burada ben bilgisayar analizini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi vezir alır. Vezirle başla diyor. Kale alır. Vezirden sonra fil F6, G F6. Şimdi burayı değerlendirdiğimiz zaman da bakın ilk hamle at D2, G3 ve şah E2. Bakın şah E2'den oyuna girdi. Şurada da şah E2'den oyuna giriyor. Şah E2'den oyuna giriyor. Şah E2'den oyuna giriyor ve şah E2'den oyuna giriyor arkadaşlar. Burada da anlıyoruz ki şahın gitmesi gereken kare E2 karesi, rok değil. Sorunun başında siyahta olsa ne oynardınız diye sormuştum. Şah çekip bizim filimizi almak istiyor. Ne olursa olsun önce rakibin hamlesine bakmakta fayda var arkadaşlar. Sırayı sanki rakibinizdeymiş gibi düşünüp onun tehdidini anlamaya çalışmak çok çok önemli. Gayet faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım bu seri ilgi görürse devam edeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Bildirim zillerini mutlaka açın. Beğeninizi de eksik etmezseniz ayrıca sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.